Ekin Chips ve Anka Home Furniture ana sponsorluğunda Londra Aktüel devam ediyor.
Geçtiğimiz hafta ekip olarak bir eve davetliydik. Memlekete özgü lezzetlerin bir arada yer aldığı, kebabından çorbasına, turşusuna kadar zengin bir menüyle karşıladılar bizi. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Ailece katılmıştık aynı zamanda. Tabii bu sofranın özelliği Antep'e özgü lezzetlerin yine Gaziantep'ten gelen baharatlar ve malzemelerden yapılmış olması. Zergil markasıyla bu mümkün efendim. Birçok önde gelen restoranın da kullandığı bu ürünleri Gaziantep'ten getiriyorlar ve yöresinde yetişen baharatlar ve salçasına kadar özel ürünler. Önümüzdeki günlerde süpermarketlerde de yerini alacak bu markayı şimdi hep birlikte tanıyoruz. Nilcan ve Refik Çiçek çiftinin evine konuk olduk efendim bugün. Görmüş olduğunuz gibi önümüzde güzel bir sofra var. Memlekete özgü birçok lezzet var. Bunları konuşacağız. Özellikle memleket lezzeti olabilmesi için bunun tabii püf noktaları memleketten gelen bazı lezzetler, Zergil baharatları ve Zergil'in önümüzdeki günlerde daha da sıkça duyabileceğiniz birçok farklı işte bulgurundan tutun turşusuna kadar özellikle kuru yemiş, bakliyat, zeytin bunların hepsi Gaziantep'te hazırlanıyor.
Kuru yemiş, bakliyat, zeytin, salça. Evet, evet.
Antep'ten çıkıp Londra'ya kadar geliyor ve şu an önümüzde duran bu sofrayı hazırlamamıza yardımcı oluyor. Tabii Nilcan Hanım hazırlamış bu sofrayı, elinize sağlık diyelim önce. Refik Usta'yla diyeceğim çünkü o da bize birazdan mangal yakacak. Onunla ilgili de konuşacağız. Şimdi Nilcan Hanım, dilerseniz bu sofradan başlayalım. Neler var şu an önümüzde? Hangi yöreye ait? Bunları hazırlarken nelere dikkat ettiniz? Bu noktada Zergil'in size ne gibi faydası oldu? Bunların hepsini konuşalım.
Olur. Öncelikle evimize geldiğiniz için teşekkür ederim. Sizi evimizde ağırlamak bizim için büyük bir şeref. Biz Antakyalı olarak biliyorsunuz, Antakya denince akla ilk önce gelen şey mezedir. Ben de mezelerimizi böyle güzel bir şekilde Zergil baharatlarıyla daha da bir tatlandırmak istedim. Ve burada herkese de anlatmak isterim, göstermek de isterim yaptığım mezeleri.
Buyurun efendim.
Başta bizim bir soğan salatamız var. Barbekü denince akla gelen.
Evet.
Olmazsa olmaz soğan salatamız. Zeytinyağlı patlıcan dolmasıyla biber dolmamız var. Bu daha çok Antep yöresine ait. Bizim Antakya yöremize ait cevizli biberimiz var. Bol cevizli, tahinli. Patlıcan ezmemiz var. Kısırımız var. Yaprak sarma, etli yaprak sarmamız var ve ilk başta gelmesi gereken aslında humusumuz var. Çiğ köftemiz var.
Közlenmiş biberimiz var. Şehriyeli bulgur pilavımız var. Zeytinyağlı barbunyamız var. Burada da kuru fasulyemiz var. Nohutlu, tavuklu bulgur pilavı, pirinç pilavımız var. Turşularımız tamamen zaten Zergil'e ait.
Türkiye'den geliyor.
Hepsi Türkiye'den geliyor. Bütün baharatlarımız da Türkiye'den geliyor. Tamamen katkısız. Antep'ten geliyor.
Bu tabii ki katkısız ve Türkiye'den gelmiş, Gaziantep'ten gelmiş olması ayrı bir lezzet katıyor mu? Onu sormam gerekiyor. Çünkü şimdi bu lezzetleri buradan aldığınız farklı ürünlerle de yapabilirsiniz ama o lezzeti yakalayamıyoruz herhalde, değil mi? İşin sonuna geldiğimizde.
Evet, aslında direkt lezzeti bu Zergil'le yakalayabiliyoruz. Çünkü ben 11 senedir buradayım ve yemek yapmayı çok seviyorum.
Belli yani, yemek yapmayı sevdiğiniz belli çünkü bunu böyle herkesin harcı değil yani bu kadar yemeği yapabilmek. Bunları bir günde mi hazırladınız?
Yarım günde diyebilirim, <laughs> evet. Bir sürü baharat denedim ben. Özellikle salça konusunda hep şey oluyordum böyle, sürekli memleketten getirmek zorunda kalıyordum. Bu pandemi dolayısıyla 2 senedir memlekete gidemediğimiz için baharata da salçaya da aslında böyle bir özlem duyuyorduk ama Zergil tamamen bunları kapattı. Kapattı, hiçbir şekilde hiçbir açığını hissetmiyoruz. Memleket hasreti çekmiyoruz aslında yemek konusunda.
Şimdi siz aynı zamanda restoranınız da var. O yüzden biraz da sizden dinleyelim. Sizin ne gibi ihtiyacınızı gideriyor bu noktada?
Şimdi şöyle bir şey diyeceğim. Biz Zergil'le tanışalı yaklaşık bir 5 sene oluyor. 5 sene öncesine kadar biz restoranda olsun değişik değişik yerlerden, değişik ülkelerin baharatlarını da kullandık. Fakat istediğimiz kaliteyi, istediğimiz lezzeti bulamadık bir türlü. Ne zaman ki Zergil'le tanıştıysak gerçekten müşterilerimize olsun, kendi ailemize de olsun yani gördüğünüz gibi o tadı yakalayabildik. Neyle yakalayabiliyorsunuz güzel bir yemeği? Ancak şeyle taçlandırabilirsiniz, baharatla. Baharatın tam kendisini, özünü bulduğunuzda yemekleriniz zaten tartışılmaz bir güzellikte oluyor ve dolayısıyla sunumlarınızla beraber müşteri kaliteniz de artıyor ve müşteri potansiyeliniz de yükseliyor. İlk başta biz bunu restoran ortamında denedik ve gerçekten istediğimizin ötesinde, üstünde bir şey. Biberinden tutun, karabiberine kadar, ne bileyim işte sumağına kadar, kebaplara girecek olan salçasına kadar her türlü şeyi kullandığımızda bambaşka bir tat yakaladık ve gerçekten memleketin kendisiyle özdeşleşmiş bir tat. Hani Türkiye'den gelirken şu getirelim ya da bunu getirelim ya da kargolara verelim artık şeyine girmeye gerek yok. Öyle bir sıkıntımız da kalmadı. Dolayısıyla müşterilerimizle bütün her şeyi sunuyoruz. Mezelerimiz zaten ortada görünüyor. Her şekilde biberinden tutun işte ne bileyim turşusuna kadar her şekilde restoranta da kullanılıyor ve burada da kullanılıyor. Zeytin sektörüne de girmiş oldu son zamanlarda Zergil gördüğünüz gibi. Şu anda da evlerimizin kahvaltılarında da vazgeçilmez bir hale geldi.
Şimdi zeytinler de mi Antep'ten?
Zeytinler Türkiye'nin en iyi bölgelerinden Gemlik zeytinleri olarak Antep'e geliyor. Biz kendimiz orada işliyoruz. Kendi bünyemizde tekrar Londra'ya getiriyoruz, İngiltere.
Londra'ya getiriyorsunuz. Ama tabii ki turşular, bütün sebzeler Antep'e ait.
Antep'e ait. Evet.
Şimdi tabii yemeklerden konuştuk. Lezzeti veren baharat dedik. Birçok farklı noktada yardımcı oluyor. Şimdi etler mangala atılacak birazdan. Onu da sabırsızlıkla bekliyoruz.
Evet, birazdan kesinlikle etlerin de soslanmasında zaten yine baharat olmazsa olmazlarımız. Çünkü siz de takdir ederseniz her yerde et vardır. Fakat şu bir gerçek ki etin lezzetini de veren de yine baharatı olacaktır. Dolayısıyla doğru adresten doğru ürünü alıp da kendi yemeğinize kattığınız zaman tartışılmaz bir lezzet olacaktır ve sadece size geriye kalan tek bir şey vardır ki o yemeğin tadını çıkarmak kalıyor. Onun için sabırsızlanıyorsanız bence diyorum ki hemen başlayalım yani.
Şimdi tabii ki röportaj bitsin de yiyelim mi?
Ben de aynısını size söylüyorum çünkü bu kadar bu güzellikte olan bir şeyi bekletmenin de yani bence aynen.
Şimdi aynen. Çok da bekletmeyelim. Aynen. Ben de bir an önce bitirmeye çalışıyorum ama şimdi tabii izleyiciler de bunu düşünmesin ya burada bir kurgu var mı acaba diye.
Hayır, tamamen.
Yani gerçekten size bunu söyleten bunun lezzeti. <laughs>
Kesinlikle lezzeti yani bir de ben şöyle diyeceğim yani hani bunda bir şüphesi olan varsa tabii ki online satışları da yapılıyor. Direkt sitesine gidebilir ve oradan da istedikleri ürünü sipariş verip de alabilirler.
Ama size restorana, evet. Size restorana birebir getiriyorlar herhalde.
Yani tabii ki, tabii ki kendileri servisleri var. Biz siparişlerimizi veriyoruz. Çünkü tabii ki restoran ortamı olduğu için biz gidip de işte onları alamıyoruz öyle.
Evet.
Kendileri bize getiriyorlar ama evlere son zamanlarda online siparişleri mevcut oldu. Ve istedikleri doğrultuda alabiliyorlar tabii ki.
O da eve de.
Yeter ki şey alsınlar, hani ortada bir kurgu ya da herhangi bir şey yoktur. Azar azar denesinler ama ne demek istediğimi anlayacaklar ve kesinlikle pişman olmayacaklar.
Evet. Şimdi Zergil Baharatları'nın sahibi, buraya getiren isim Yalçın Aydoğan. Biraz önce sözü verdim ama size çok fazla söyleyecek bir şey kalmadı aslında. Online satışından tutun da işte restoranlara kadar verdiğiniz hizmet.
Aynen aynen.
Hatta önümüzdeki günlerde bütün süpermarketlerde de görmek istediğimiz bir şey var.
Evet, sağ olsunlar.
Elinizde bir marka yarattınız. Zergil. Baharatından tutun da birçok kalemi. Yani Antep'te ne varsa
130, 140, evet 130, 140 çeşit ürünlerimiz mevcut şu an. Kendi bünyemizde çıkardığımız ürünler bunlar. Bunlar da dediğiniz gibi yakın zamanda marketlerde de ama şu an sadece online satışla başlıyoruz. Hani online'dan giremediğimiz evlere de girmek istiyoruz açıkçası. Hani sadece restoran değil de restorandan ziyade işte Türk mutfağına özen gösteren yerli veya yabancı tüm kesime de online satış yaparak ulaşmak istiyoruz.
kendi sayfanızın dışında işte Robin Food gibi başka yine online satış yapan.
Best Grocery, Robin Food ve bizim kendi Zergil sitemizde mevcut satışlarımız var.
Evet, önümüzdeki günlerde de bütün marketlerde göreceğiz inşallah.
Baharat. Hı hı. İnşallah.
Şimdi özellikle 5 yıl önce sizinle bir röportaj yapmıştık. O zaman sadece baharat getiriyordunuz.
Evet.
Dediniz ki sadece baharat işin püf noktası değil demek ki, değil mi?
Sadece baharat. Aslında öyle değil. Biz baharatla başlayıp taleplerin daha fazla olmasıyla bizi yönlendiriyor çünkü müşterilerimiz. Hani baharatın yanında nar eşkisi olsun, limon suyu olsun, bulgur olsun, diğer bakliyat ürünleri olsun. Hani niçin salça getirmeyelim, niçin işte turşusunu da getirmeyelim, zeytinini de getirmeyelim diye bize talep oldukça biz de kendi şeylerimizi, ürünlerimizi Hani çoğaltılıyor.
Evet. Çoğalttınız. Şimdi büyük bir depoda hem dağıtım ağınız var, online satışınız var.
Tabii.
Bu noktada size artık ulaşmaları gerekiyor herhalde bu lezzetleri yakalayabilmeleri için sanırım.
Tabii daha kolay oldu şimdi <laughs> bize ulaşmaları.
Evet.
Online'la bayağı biz hatta aynı gün teslimat da yapıyoruz. Kendi servis araçlarımızla saat 12'ye kadar, öğlen arası 12'ye kadar verilen tüm siparişleri o gün içerisinde teslim ediyoruz.
Evet.
Onun haricinde de kargoyla birkaç gün içinde İngiltere'nin daha farklı bölgeleri, işte Galler olsun, İskoçya olsun, oralara da teslimat yapıyoruz kargoyla.
Siz şimdi restoran sahibi olarak özellikle Birleşik Krallık'ta yaşayan birçok bu işi yapan işletmecimiz var. Onlara tavsiye eder misiniz?
Özellikle ilk başta müşterilerine iyi bir şey sunmak istiyorlarsa ve gerçekten iş yerlerinde ulaşmak istedikleri hedeflere ulaşmak istiyorlarsa kesinlikle bu baharattan başka bir baharat kullanmasınlar diyorum.
O lezzete ulaşmak istiyorlar.
Evlerine de gelince memleket hasreti çekmesinler diye yemek konusunda tek yapacakları bir şey varsa Zergil London baharatlarına gitsinler. Online üstünden öncelikle bir siparişlerini versinler ve gerisini kendileri kullansınlar. Zaten kendileri ne yapacaklarını biliyorlardır şefler olarak ya da işletme sahipleri olarak, ama diyeceğim tek bir şey var ki o da bu baharattan vazgeçmesinler. Çünkü ben 5 seneden beri kullanıyorum ve hiçbir şekilde değiştirmeyi düşünmüyorum.
Vazgeçmesinler.
Kalitede tartışılmaz bir noktada zaten.
Şimdi ben Nilcan Hanım'a soracağım. Nilcan Hanım, bu baharatları, bu malzemeleri aldıktan sonra bu lezzetler çıkacak mı? Sizin burada el emeğiniz, ona ne diyeceğim?
Mutlaka bir insan el lezzeti de olur, şüphesiz. Ama hani bir olur yapamadık, iki oldu yapamadık, üçüncüsünde mutlak olacak. Çünkü doğru malzeme, doğru yapım süreci oldu mu herkes her yemeği, her meze. Ben Antakyalıyım ama şu an Antep dolmasını yapabiliyorum. Ben hiç daha önceden yapmadım ama malzemesini de buldum. Doğru malzeme, doğru salça, doğru şekilde pişirim olduğu anda birer Antep dolması.
Durum bu.
Birazdan sizden zaten sonucu alacağım.
Evet.
Tatların lezzetine siz karar vereceksiniz. Ben yaptığıma inanıyorum. Herkesin gönül rahatlığıyla kullanabileceği ürünler diyebilirim.
Harika. Çok teşekkür ederiz. Biz tabii ki burada çoluk çocuk birçok güzel zaman geçiriyoruz. Yemeklerin tadına da bakacağız. Herkesin, yapanların eline sağlık, sizin de emeğinize sağlık diyelim.
Hoş geldiniz.
Yemeğe başlayalım o zaman, ne diyelim ya.
Buyurun lütfen. Bu güzelliği bence bekletmeyelim artık, öyle diyorum.
Bekletmeyelim. Aynen.
Lütfen.